Aynen aynen.
İki tane piksel var sadece.
<laughs> Tabii.
O kadar da değil ya. Wolfenstein gibi oynuyorsun ya şu oyunu.
Heh. Çoğunluk böyle oynuyor ama ya. Bu ne yapıyor lan?
Atlarken AFK falan kaldı herhalde.
Ya şey yapay zeka bottu büyük ihtimalle ya.
Ve sonunda vallahi.
<laughs> Vallahi ya. Ha ebesinin amından sıkıyor. 4x adam nokta gibi gözüküyor. Ha biri de.
Helal.
Heh. <laughs> Salak ya. Sıkmasa <laughs> binecek gidecek.
Ne?
He?
Sana mı sıktı?
He, bana, bu hala duruyormuş burada ya.
Daha yeni aldı, ne ara bitirdi?
Az önce de ben şu geride dururken de Linux sesini duymuştum. Başkalarına da sıktım büyük ihtimalle. Aynen aynen. O değil, bununla fightlarken şimdi arkamdan biri gelecek.
Hadi ona sıkın. Aa, vurdular bir tane. Tamam.
O alanı çok uzağa vermiş lan.
Evet. Bir de hangarın içi. O hangar doluysa öldük ya. Ha, şuradan bir yerden oynarım herhalde. Dur. Hayır. Öl artık. Şanslıyım bak, burada adam çıkmadı. <laughs> Yok yok. O alanı kapattım. Alan daha büyük sıkıntı. Aşama 6. Şu kaya alanda olsun. Değil.
Bomba.
Sağırım.
Alanı.
3 hayatta. Burada bitecek oyun. Aha. Ya içerideymiş ya. Şurada sandım sesi.
Yani seve seve dışarı çıkacak zaten.
Tabii. Aha. Diğeri de içeride.
Nerede çıkacak o?
Hayır. Ya çıkacağını düşünmedim ya. İçeri bomba atayım dedim.
Bir daha da son an için güzelmiş.
Vallahi.